Sana yetmediğim için gittin. Ödün kopuyordu hayatının sonuna kadar benimle olacaksın diye. Ama iyi ki gittin. Sayende doğru insan karşıma çıktı. Ceylan saçmalama, aç şu kapıyı.
Sana bakınca gördüklerimi keşke bütün dünyaya gösterebilsem. Baba.
Sen şimdi bununla mı evleneceksin? Bu zavallıyla ha? Defol gidin evimden.
Baba yeme dedim şunu.
Senin varlığın yeter Naci'yi mutlu etmeye.
Yetmiyor Gülben. Benim artık bir şey yapmam gerekiyor.
Yeniden yazmak için adım atmazsan eğer, sen bu hikayenin kahramanı değil, kurbanı olursun.
Kurban olmayacağım ben. Kahraman olacağım.
Sen ne cesaretle buraya geliyorsun?
Oğlunuzu hak etmediğimi düşünüyorsunuz.
Hak etmiyorsun.
Siz yine yıkmaya çalışsanız da biz Esat'la beraber ellerimizle, hevesimizle emek vererek kuracağız yuvamızı.
Hani doğru zaman geldiğinde demiştim ya.
Masumlar Apartmanı Salı günü TRT 1'de.